Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Ben Mehmet Mete, Samsun'dan selam olsun. Yorumlardaki e, intarder, rotarder ve dep nedir diye e, soru soran arkadaşlar var. Ben kısaca hani bildiğim kadarını size izah edeyim arkadaşlar. Arkadaşlar, rotarder, intarder ve dep bunlar ağır vasıtada frenlemeye yardımcı olan e, hidrolik yağından çalışan mekanik bir sistemdir. Hidrolik yağ ve rotarder ve intarderin önünde e, çelikten, paslanmaz çelikten yapılan soğutucu üniteler vardır arkadaşlar. Şu ebatlarda soğutucu üniteler vardır. Biz <clears throat> rotarder kolunu bir, iki, üç, dört, beş kademe ne kadar çekersek bu rotor ve içine yağ alacağından dolayı basınç, ters mukavemet basıncı uyguluyor. Bu şekilde dönmekte olan bir rotarderin kanat aracıklarından, kanat aracıklarından giren yağ oranı buraya doldukça ona mukavemet uyuyor. Mu-, mukavemet uyguladığı takdirde dönmeyi, hızlı dönmekte olan e, rotor kanatçıları bu sefer yavaşlamaya başlıyor. Bu da sizin aracınıza bir nebze de olsa e, e, frenleme yaptırdığından dolayı yavaşlamasına neden olmaktadır. Keza dep, depte üç kademe arkadaşlar. E, depin çalışması diğerine göre biraz daha farklı. Tabi her arabanın rotarları bir olmaz. Niye bir olmaz? Bugün bir e, dört yüz K V'lık veya beş yüz K V'lık, beş yüz seksen K V'lık, yedi yüz, e, işte Vabis'te var yedi yüz elli. K V arttıkça motor fren gücü de ona istinaden artmaktadır arkadaşlar. Rotor yağı arkadaşlar yirmi yirmi özel e, benzinli ve dizel araçlarda kullanılır arkadaşlar. yirmi altı litre yağ almaktadır. İntarder arkadaşlar e, çalışma prensibine e, geldiğimizde e, şimdi bin beş yüz bin yedi yüz devirdeki bir araçtan seyir halindeyken bir kademe çektiğin zaman normal motor freni devreye girer arkadaşlar. İki kademe çektin, üçüncü kademeye çektin, dördüncü kademeye çektin. E, statör ve rotor vardır. Statör sabit plaka, rotorların kanatları vardır. Rotor, e, rotorlar kanatlarından giren yağ statörün içine giriyor, kanatçıkların içine giriyor. İçine giren yağ dönmekte olan rotor kanadında aynı zamanda rotor kanadı dönerken aynı zamanda statör kanatları içine yağ atmaktadır. Stator kanatlarına gelen yağ dönmekte olan kardan mili, kardan mili üzerinden hareket aldığı için kardan milini yavaşlatma, yavaşlatma eğiliminde olmaktadır. Bu da ne yapar? Arabanızın yavaşlamasına sebep olur. Çünkü Siz e, saatte yetmiş seksen kilometre hızla gidiyorsunuz. Şanzımandan gelen bir mil, frezeli mil vardır. Kardan mili e, statöre bağlıdır. Aynı zamanda statör ve rotor onunla beraber döndüğü için siz kademe kademe çektiğiniz zaman rotarları işine ne kadar e, rotor kolunu çekerseniz o kadar daha fazla yağ alacaktır. Bu da ne yapacaktır? Kardan milinin e, biraz daha hızlı devirde olmak, dönmekte olan kardan milini yavaşlatmaya meyilli olacaktır. Bu da sizin arabanızın yavaşlamasına neden olacaktır. Tabii ki sadece rotörde arabayı durduramazsınız. Örnek vereyim, iki üç kademe rotorda çektiğiniz zaman rampa aşağı iniyorsunuz veya düz yolda gidiyorsunuz. Ayak frenini de hafiften yoklamak yaparak ikisini aynı anda kullandığınız zaman hem balata aşımını önle, önle, önleyeceksiniz hem de balataları daha uzun sürede kullanmış olacaksınız. Ha bu arada çok uzun süre rotadarı çekili bıraktığınız zaman yağda bir ısınma olacaktır. Bu ısınmadan dolayı kendini boşa çıkaracaktır. Çünkü yağ viskozitesi inceliyor. İnceldiği zaman tutma özelliği e, kalın yağa göre biraz daha az olacaktır. Yağın soğuması gerekecektir. Bu yağı nasıl soğutuyoruz? E, interderin üzerinde çelikten yapılma, korozyona mağdur olmaması için e, çelik ufak radyatör vardır. E, yanlış hatırlamıyorsam e, yirmi santime elli santim uzunluğunda, yirmi santim genişliğinde radyatör vardır. Soğuması içine yağ girer. Soğuduktan sonra tekrar sen kullanmak istersen tekrar e, radyatörün içine yağ verirsin. Soğutma sistemi bu şekil. Ama bazı araçlarda da su soğutmalı rotardarlar var arkadaşlar. Yağla değil, suyla çalışıyor. Bu on sekiz iki bin yirmi model on sekiz kırk ikilerde var. Bir de on sekiz kırk sekizlerde, kırk sekizlerde var. yirmi yirmi bir modeli yirmi iki ve yirmi üçlerinde Z F var. Bu Interdar'ı da Z F'nin geliştirdiği bir sistem. İnterdar Z F'nin geliştirdiği bir frenleme sistemi arkadaşlar. Şimdi on, Mercedes on sekiz kırk ikideki su soğutmalarda e, aynı zamanda motor suyunu kullanıyor. E, bunlarda da organik antifriz kullanmak zorundasın. Eğer sağlıklı bir e, rotordan zarar gelmesini istemiyorsan, sağlıklı bir kullanım istiyorsan or-, organik e, antifriz kullanmak zorundasın. Çünkü rotorların masrafı bugün e, hani tamirde bakım derken en az yüz bin liranın üzerinde arkadaşlar. Ha, çok uzun kullandığınız zaman arabanın hararetini de yükseltiyor. Hani bunu kullandığınız zaman bir gözünüzde hararette olacak. yüz beş, yüz altı, yüz yedi dereceye kadar çıkarıyor. Ama mesela saldığınız zaman yavaş yavaş düşürüyor. Ama uzun süre kullandığında yüz beş, yüz altı dereceye kadar çıkarıyor. Bu da pek fazla önerilmez. Yani uzun süre kullanımı. Bu bundan ibarettir arkadaşlar. Bunun haricinde e, hani başka sormak istediğiniz bir sorular varsa videonun altına yazarsanız yorumda, yani elimden geldiği kadar bildiğimi size aktarmaya çalışırım. Bilmediğimi de E, yetkili servisten hani Nazımızın yaşlı abilerden sorar. Onlardan da teşvik alır. Onların vesilesi, vesilesiyle size iletiriz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden herkese hayırlı günler, e, hayırlı cumalar diyeyim. Bugün Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.